Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bu videoda kalem kutusu öreceğim. Bunu yıllar önce yaptım ve çok kullandım. Gayet kullanışlı bir kalem kutusu. Bunu da yakın zamanda ördüm. Bunu da makyaj çantası olarak kullanacağım. Bunun tabanını kalem kutusuna göre biraz daha geniş yaptım. Kalem kutusunda daha dar, yani şuraya kadar falan tabanını yapacağım. Burada 30 zincirle başladım ben. Eğer makyaj çantası yapmak isterseniz 32, 34, 36 ne kadar genişlik istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben kalem kutusunu 40 zincirle başlayacağım. Tabanını dediğim gibi biraz daha makyaj çantasına göre biraz daha dar yapacağım. Ve sık iğne ile ilerleyip şu aralarda, şuralarda kapatacağım örgüyü ve fermuarını dikeceğim. Makyaj çantamız da gayet kullanışlı, güzel bir çanta oldu. Evet, yapımına başlayalım. Koton ip kullanacağım. 100 gramı 200 metre. Bir fermuara ihtiyacımız var. 18 santim olur. 3 milimlik tığ kullanacağım. Bir makasa ihtiyacım var ve bir de fermuarı dikmek için iğne kullanacağız. Yapımına başlayalım. 40 zincir yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Bunu 40'a tamamlayalım. 40 zincir yaptım. Şimdi şuraya batıyorum arkadaşlar. Sık iğne örüyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar sık iğne yapalım şuraya kadar. Sıranın sonuna geldim. Burada son deliğe 3 sık iğne yapacağım. 1, 2 ve 3. Şimdi diğer sıraya, yani buraya birer sık iğne öreceğim. Şurada yana geçiyorum. Buraya 3 sık iğne ördük. Şimdi bu tarafa öreceğim bir tane sık iğne ve devam ediyorum. Her deliğe bir sık iğne örelim.
Bu sıranın sonuna gelelim. Evet, son deliğe geldim. Buraya da 3 sık iğne yapacağım. 1, 2 ve 3. Şimdi arkadaşlar bu kenara da şuraya, şu deliğe de 3 sık iğne öreceğim. 1, 2 ve 3. Devam ediyorum. Diğer deliklere tek sık iğne öreceğiz. Yine sıranın sonuna kadar sık iğne örelim. Sıranın sonundayım. Buradaki deliğe 3 sık iğne yapacağım. 1, 2 ve 3. Yanındaki buradaki deliğe de 3 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Şimdi devam ediyorum. Her deliğe bir sık iğne öreceğim. Sıra sonuna kadar. Sıranın sonuna gelelim arkadaşlar. Evet, şimdi son sırada şurada 3 sık iğne yapıyorum yine. 2, 3 yaptım. Kalem kutusu için bu kadar taban genişliği yeterli benim için. Şimdi şu tarafa alacağım zincirimi.
Arkadaşlar bakın şimdi şöyle yapacağız. Bu ikisinin arasından alacağım zinciri. Bu şekilde sık iğne örmeye devam ediyorum. Yani yukarıya çıkacağız. Bakın şurasını yapıyorum. Şu kısmı. Buradan yukarıya çıkacağız. Köşeye 3, şu köşelere 3 sık iğne yapma işlemi bitti. Şimdi her deliğe bir sık iğne yapacağım. Evet, burada bitiriyoruz artık. Şunu da örüyorum. Şunu da ördükten sonra bu taraftan alma işlemimiz bitiyor. Artık normale dönüyoruz ve normal şekilde şuradan alıp yine sık iğne yapıyoruz.
Evet, her deliğe bu şekilde sık iğne yapalım. Bunu istediğimiz boya gelene kadar örelim arkadaşlar. Bakın burayı yaptık. Şu kısmı yaptık. Şimdi artık bundan sonra deliklere batarak, şu deliklere batarak her deliğe bir sık iğne yapacağız ve istediğimiz boya gelene kadar öreceğiz. Ben de istediğim boya gelene kadar öreyim ve ondan sonra tekrar devam edelim. Ben bu kadar ördüm arkadaşlar. Kalem kutusu için bu kadar yeterli olacak. Kaç sıra ördüğümü bir sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 sıra sık iğne ördükten sonra şimdi buraya fermuarı dikeceğim. Siz makyaj çantası yapmak isterseniz daha uzun örmeniz gerekiyor. Burada kaç sıra ördüğümü ben bir sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 31 sıra makyaj çantası için ördüm. Bu çiçek süslerini de video olarak yayınladım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar, kanalımda bulabilirsiniz. Bir önceki videoda çiçek yapımı var. Şimdi burada 6 zincir çekeceğim. 1, 2, 3. deliğe batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Çeviriyorum. Burayı sık iğne ile dolduracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir tane daha yapalım. 8 tane sık iğne yapıyorum ve burayı kapatıyorum.
Şimdi fermuarımızı dikelim. Kalem kutumuz bitti. Kullanışlı bir kalem kutusu elde ettik.
Bunu isterseniz böyle, isterseniz üzerine süs yapabilirsiniz. Ben makyaj çantasına yapmıştım. Bu çiçekleri dediğim gibi videoda anlattım. Bir başka videoda anlattım. İp de yarısı kaldı arkadaşlar. Bir ipten iki tane kalem kutusu çıkar diye düşünüyorum. Evet, yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Güle güle kullanın inşallah. Bir sonraki videoda yeni örgülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.